Tracking you down. I am your memory tracking you down, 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 down. I am your memory tracking you down.
Down, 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 down.
I am your memory talking out loud. Calls the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory tracking you down.
I am your memory tracking you down, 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 down. I am your memory tracking you down.
Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi bir model Corelli Snoop beş iki dağ bisikletini inceliyoruz. Kutu açılımını yaptık. beş iki arkadaşlar yirmi dört jant demek. Corelli de böyle. Alüminyum bir kadroya sahip. iki adet suluk kafesi için vidalama yeri bulunuyor. Sele borusu çelik. Gidon boğazı çelik. Gidon çelik. Bisikletin toplam ağırlığı on beş buçuk kilogram. Boyutuna göre bence biraz ağır. Kadroya yakından bakalım. Gördüğünüz gibi kablolar üst borunun altından ilerliyor. Herhangi bir içeriden gitme yok. Mandallı bir sistem kullanılmış. Gördüğünüz gibi ön ve arka mandallı sistem. Frenler Dacron'un kendi frenleri. Dacron arkadaşlar Corelli'nin kendi markası. Selesi Corelli'nin orta sertlikte konforlu bir sele diyebilirim. Elcikler hissiyat olarak fena değil. Çok yumuşak da değil. Çok sert de değil. Orta sertlikte. Fren kolları Dacron'un. Şu bölüm arkadaşlar plastik. İleride belki sorun açabilir. Vites kolları MicroShift'in üç çarpı yedi yirmi bir vites. Maşa mekanik kilitlenebilir. Lastikler Mitas Oxylot iki on ebatında. Arkadaşlar bu lastik genellikle giriş bisikletlerinde kullanılıyor. Çok kaliteli bir lastik değil. Maşada arkadaşlar V fren uyumlu yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Yani aynı modelin V frenlisi de var. Bu artık onun bir üstü. Pedallar plastik arkadaşlar. Sert plastik. Çok aşırı kalitesiz diyemem. İdare eder. Fakat zorladığınızda, sağa sola vurduğunuzda kırılabilir. Haberiniz olsun. Basit de olsa ayarlanabilir. Ayaklıkla geliyor. Göbek sistemleri de Dacron'un. Shimano değil. Jantlar yine Dacron. Çift kat alüminyum. Çift kat alüminyum sağlamlık demek. Karbon görünümlü bir ayna kol bulunuyor. Ayna kol Shimano değil arkadaşlar. Basit bir ayna kol. Yani şu kapak sizi yanıltmasın.
Vites sistemine gelecek olursak ön tarafta aktarıcı olarak Shimano Tourney T S kullanılmış. Shimano olması iyi. Arka aktarıcı da Shimano Tourney. Fakat rubleye geldiğimizde arkadaşlar A T A kullanılmış. Bu Shimano'nun daha alt seviye bir rublesi. yirmi bir vites olduğunu söylemiştik. üçe yedi. Zincir olarak da K M C kullanılmış. K M C'nin Z modeli. Sele borusunu kolayca ayarlayabilirsiniz. Mandallı. Sele bağlantı yeri civatalı gördüğünüz gibi, alyanlı değil. Genel olarak toparlayacak olursak alüminyum olması iyi. Bence biraz ağır. Fiyat konusunda da ekonomik diyebiliriz. Fakat eskiye göre arkadaşlar fiyatlar biliyorsunuz oldukça arttı. Ön ve arka aktarıcının Tourney olması avantaj. Arka rublenin A T A olması, işte ön ayna kolun markasız olması, gördüğüm kadarıyla sele borusunun, gidonun ve gidon boğazının çelik olması bence dezavantaj. Ağırlık yapıyor. Böylece hızlıca bisikletimizi incelemiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Your memory, talking out loud, calls the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. 'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down. I am your memory, talking out loud, calls the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down.